Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tokyo Revengers'ın 247. Chapter'ı spoiler sayısı çıkar çıkmaz heyecanlandığımı söyleyeyim. Bunun sebebi ise sahnenin Mitsuya'ya ayrılması. Geçtiğimiz hafta yaptığımız gibi Tokyo Revengers'ın 247. Chapter spoilerını kendimde değerlendireceğim arkadaşlar. Spoiler incelememize geçmeden önce bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuza gelerek de Tokyo Revengers spoilerına çıktığı gibi ulaşabilirsiniz. Artık incelememize geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost 100,000. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
Tenjiku Ark'ında Haitani kardeşlerin kurduğu hain tuzağın üzerinden 2 yıl geçti ve intikam zamanı geldi çattı arkadaşlar. Mitsuya savaş başlamadan önce tek başına Haitani kardeşleri gözüne kestirmişti. Hatta bunu söylemeden önce Hakkai bu durumdan rahatsız olduğunu dile getirmiş ve onları indireceğini söylemişti. Mitsuya ne demişti hatırlayacaksınız. O iş benim, sen kenarda dur. Bu savaşın artık başladığını görüyoruz bu spoiler içerisinde. Tabii bu konuya geçmeden önce spoiler'ın sadece 3 sayfadan oluştuğunu söyleyeyim. Yani çok uzun bir spoiler yok elimizde. İlk panelde gördüğünüz üzere Mitsuya Haitani kardeşlerden Rindo'ya sağlam bir yumruk vurarak sersemlettiğini veya tamamıyla işini bitirdiğini görüyoruz. Bunu sayı çıktığında net bir şekilde anlayacağız muhtemelen. Ancak arkasında ise Rindo'nun kardeşi Ran var ve Mitsuya'ya arkadan saldırarak kardeşinin bir nevi intikamını alıyor. Savaşın başında Hakkai Haitani kardeşleri gözüne kestirmişti. Az önce söylemiş olduğum gibi. Hakkai de bu kavganın başlamasıyla birlikte muhtemelen gözünü Mitsuya'dan hiç ayırmadı ve Mitsuya zor duruma düştüğü anda ortaya çıktı muhtemel ki. Aynı Ran'ın Mitsuya'ya yaptığının mislinden bile daha fazlasını Ran'a yaparak Ran'ı yere yapıştırıyor. Muhtemelen de etkisiz hale getirdi ama kısa bir süre sonra tekrardan kendine gelme ihtimali var. Çünkü bu Haitani kardeşlerin böyle bir durumu var. Ne kadar sersemletirsen sersemlet bir şekilde ayağa kalkıyorlar. Muhtemelen bu savaş böyle bitmeyecektir. Haitani kardeşler ile Mitsuya Hakkai takımı nasıl bir mücadele verecek? Sayı çıkınca net bir şekilde göreceğiz. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Haitani kardeşler bildiğiniz gibi yumruklarıyla savaşmak yerine genelde job, sopa benzeri durumlarla savaştığı için bizim Mitsuya ve Hakkai takımına ağır yaralar verebilir. Yani Mitsuya'nın kolu kırılabilir veyahut da bacağı kırılabilir. Bu tür durumlara hazırlıklı olmalıyız arkadaşlar. Ağır bir yaralanma olabileceğini de aklımızdan çıkarmayalım. Spoilerımızın son paneline geçtiğimizde ise Inupi'nin savaşının devam ettiği açık bir şekilde görünüyor. Inupi Kanto Manji üyelerini teker teker indirmeye devam ederken kalabalığın arasında bir anda Kokono'yu gördüğünü görüyoruz ve ona seslenmeye çalışıyor. Burada ben Inupi'nin Kokono'ya seslenmeye çalışırken dikkatinin dağıldığını ve açık verdiğini düşünüyorum. Bunu sayı çıkarken illaki net bir şekilde görürüz ama bu benim tahminim ve ben bu açıklıktan gelebilecek saldırının Hanma tarafından olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben zaten önceki videolarımda söylemiştim. Hanma ile Inupi'nin mücadele edeceğini düşünüyordum ve muhtemel ki buradaki açıklıktan Hanma kalabalığın arasına çıkıp bir anda Inupi'ye ağır bir şekilde saldırıp Inupi'yi sersemletebilir. Tabii ki Hanma'nın çok kötü bir karakter olduğunu biliyoruz. Böyle durumlarda Inupi'yi öldürmekten çekinmeyecektir. Buna da hazırlıklı olalım. Inupi'nin ölme ihtimali de var. Ben böyle düşünüyorum.
Tabii ki Kokonai'yi duruma el atabilir. Gerçekten Inupi ölmek durumuna yaklaşırsa Hanna tarafından veya başkası tarafından Kokonai'nin Inupi'yi kurtarmaya çalışacağını ben düşünüyorum. Peki biraz daha spoiler'ın dışında tahminlere geçelim arkadaşlar. Hatırlarsanız 246'yı benim Twitch yayınımda okurken inşaat demirlerinin tepesinde birini gördüğümüzü düşünmüştük. Hep beraber bu konuya varmıştık yayındaki arkadaşlarla beraber. Ben oradaki kişinin Akashi veya Taiju olabileceğini söylemiştim. Ve zaten bu isimleri de spoiler incelemesinde birkaç bölüm sonra görme ihtimalimiz var demiştim. Orada böyle bir selülit gibi bir şey vardı demirin üzerinde. Şu an ekranınıza getirmeye çalışıyorum. Muhtemelen sizin bu konudaki yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına. Oradaki kişi Akashi veya Taiju olursa ben gerçekten çok mutlu olurum. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Kokachu 246'nın sonunda ayağa kalkmış. Angry Smiley ve Shifu'yu tek başına uçurmuştu. Hani Mikey'in vermiş olduğu gazla beraber demişti, hatırlayacaksınız. Izuna'nın senin gibi biri yüzünden, yani senin için öldüğüne inanamıyorum gibisinden bir sözü var. Şu an hatırlamıyorum. Muhtemelen ekrana getiririm oradaki söylemiş olduğu sözü. Yani burada Takemichi ile olan savaşının da devam edeceğini görüyoruz. Ama ben Takemichi'nin burada yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Takemichi genelde ayakta kalan birisi ve Kokachu'ya da kolay kolay yenilmeyecektir. O savaşın ikinci roundu da bu şekilde 247 ile başlamış ve devam edecek gibi duruyor. Tabii ki şöyle de bir durum var. Takemichi'nin Toman tarafından korunması da gerekiyor arkadaşlar. Toman Takemichi'yi göz önünde bulundurması lazım. Takemichi düşerse savaş Kanto Manji tarafından büyük bir hezimetle kazanılacaktır. O yüzden Toman'ın Takemichi'yi özellikle koruması gerekiyor. Birilerinin hani savaşın ortasında dikkatini Takemichi'den ayırmaması gerekiyor. Çünkü Takemichi düşerse, satrançta olduğu gibi şah düşerse oyun biter. O yüzden Takemichi'yi korumamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında Shifuyu ve Kawata kardeşlerin savaşlarını da göreceğiz. Shifuyu'nun Mochi ile olan savaşını merak ediyorum. Kawatalar kimlerle savaşacak? Bunları görebilir miyiz? Belki bu bölüm bir çıtlatır bize mangaka. Ama inşallah bölüm kısa olmaz arkadaşlar. Son 3-4 bölümdür çok kısa chapter'lar okuyoruz. Ve ben bu durumdan aşırı rahatsızım. Umarım güzel bir, eğlenceli bir bölüm çıkar. Ama ben en çok bu bölümde Mitsuya'nın Haitani kardeşlerden alacağı intikamı çok çok merak ediyorum. Benim 247. chapter spoiler için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sizlerin yorumlarını da yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Spoilerlardan haberdar olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi ihmal etmeyin. Onun da açıklama kısmında Discord sunucumuza oradan ulaşabilirsiniz. Sonrasında Discord'umuza geldikten sonra da rol bilgilendirme kanalından Tokyo Revengers spoilerını alırsanız oradan Tokyo Revengers'ın spoiler ve spoiler sohbetine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu an Discord'umuzda en aktif sohbet orada dönüyor. Yaklaşık bir 50 kişiye yakın arkadaşımız, takipçimiz, kardeşimiz orada yorum yapıyor. Siz de oraya katılabilirsiniz. Eğer aramızda yoksanız hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bunlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın.